En çok sorulan sorulardan bir tanesi, şüphe abdesti bozar mı? Şüphe abdesti bozar mı, bozmaz mı? Bakalım. Abdest aldığını kesin olarak bilen diyor. Abdest aldığını kesin olarak bilen birisi bozup bozmadığında şüpheye düşse abdestli sayılır. Çünkü kesin olarak bilinen bir şey şüpheyle ortadan kalkmaz. Kesin olarak bilinen ne? Abdest var. Abdestim var. Ama bozup bozmadığında şüphem var. Bu, bu kişinin abdesti vardır diyor. Lakin abdestini bozduğunu kesin olarak bilen kişi diyor, sonradan abdest alıp almadığında şüphe etse abdestsiz sayılır diyor. Çünkü burada kesin olan nedir? Abdestsiz oldu. Abdestinin bozduğunu bak, iyi dinle. Abdestini bozduğunu kesin olarak bilen kişi sonradan abdest alıp almadığında şüphe etse bu kişi abdestsiz sayılır. Çünkü kesin olan abdestsiz olduğudur. Diğer meselede neydi? Diğer meselede kesin abdest aldığını biliyor birisi ama bozup bozmadığında şüphesi var. Kesin olan nedir? Abdestli olduğudur. Onun için şüphe, bu gibi şüphe abdesti bozmayacaktır. Ya Rabbi, anladıklarımızda amel edebilmeyi cümlemize nasip eyle.